Tavan arasındaki fısıltılar. Yağmurlu bir akşamüstüydü. Selim, dedesinden kalan eski evi temizlemek için kasabaya gelmişti. Ev yıllardır boştu, tahtaları gıcırdıyor, duvarlardan rutubet kokusu yayılıyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde, el feneriyle evi dolaşırken tavan arasından hafif bir tıkırtı duydu. Önce fare sandı, fakat ses garip bir şekilde ritmik geliyordu, sanki biri yukarıda parmak uçlarıyla tahtaya vuruyordu. Merdiveni açıp yukarı çıktığında karanlık daha da yoğunlaştı. Fenerin ışığı raflara vurdu, tozlu kutular, eski fotoğraflar ve köşede siyah bir sandık. Sandığın üstünde eski, yıpranmış bir defter duruyordu. Defteri açtığında, sayfalar arasında yazılar ve garip çizimler vardı. Her sayfanın sonunda aynı cümle yazılmıştı. Eve yalnız girme, o seni izler. Tam o anda, arkasında bir nefes hissetti. Fenerin ışığını çevirdiğinde kimse yoktu ama sandık kapağı kendi kendine hafifçe aralandı. İçinden soğuk bir rüzgar yüzüne vurdu ve fısıltılar başladı. Çok geç kaldın. O gece Selim'in çığlığı kasabanın diğer ucundan bile duyuldu. Ertesi sabah evi bulan komşular, tavan arasında sadece açık defteri ve yere düşmüş el fenerini gördüler. Selim'in izine ise bir daha rastlanmadı.